Sevgili emekçi arkadaşlarım, bugün sizlerle çoğu kişinin bilmediği ama hepimizin omzunda taşıdığı bir gerçeği konuşmak istiyorum. Enerji sektörünün görünmeyen yükü. Enerji sektöründe çalışmak dışarıdan bakıldığında sadece teknik bir iş gibi görülür. Oysa bu mesleğin görünmeyen bir tarafı var: psikolojik yük. Arıza ihbarı düştüğü anda saat fark etmeksizin yola çıkmak, karanlığın, soğuğun, fırtınanın ortasında insanların evine yeniden ışık götürmek için kilometrelerce yürümek, bazen gece yarısı, bazen bayram sabahı, bazen de ailenle oturduğun masadan kalkıp en zorlu koşullara gitmek zorunda kalmak. Bu sadece beden gücüyle yapılacak bir iş değil. Sorumluluğun ağırlığı, zaman baskısı, risk faktörü, bir an önce yetişmeliyim hissi. Tüm bunlar işçinin omzuna görünmez bir yük bindirir. Enerji işçileri kimi zaman yalnızca bir hat arızasını değil, yorgunluğu, uykusuzluğu, belirsizliği ve stresle baş etmeyi de yönetir. Bu yüzden dayanışma, destek ve örgütlü yapı bu mesleğin ayrılmaz bir parçasıdır. Sendika tam da bu noktada devreye girer. Psikolojik yükü hafifleten, işçiyi yalnız hissettirmeyen, sorunları çözüme kavuşturan bir güç olarak. Çünkü enerji sektörü sadece fiziksel emek üzerine değil, ruhsal dayanıklılık üzerine de kurulu bir meslektir. Unutmayın, bu işin kahramanlığı sahada görünür ama yükü çoğu zaman görünmez. Ve biz bu görünmeyen yükün farkındayız. Arkadaşlarım, biz bu yükü birlikte taşıyoruz. Siz sahada ne kadar güçlüyseniz biz de masada o kadar kararlıyız. Dayanışmamız daim olsun, emek mücadelesinde yan yanayız.